Endeks grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz sekiz bin beş yüz hedefine olan tepkisel hareketi bu hafta beklentimiz dahilinde olan sekiz bin dört yüz elli direncine bir tepkisel hareketi başlatmış oldu ve bu tepkisel hareketle beraber de sekiz bin dört yüz elli üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşirse yapmış olduğu zirve bölgesi olan sekiz bin beş yüz bölgesini test edip sekiz bin beş yüz üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de daha yukarılara devam eden süreci başlatmış olacak. sekiz bin beş yüz bölgesi geçilmediği sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da öncelikle en yakın destek bölgemiz olan sekiz bin iki yüz yirmi beş bölgesi şu an için en yakın destek bölgemiz. Bu bölgenin altına geçişlerden sonraki destek noktaları olarak devam eden sekiz bin yüz bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz bin bölgeleri en yakın destek noktalarımız ve bu bölgelerin altına kısada geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek olarak gözüküyor ve bu bölgelere düzeltme durumları, güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşlerde hacimsel durumunu desteklemediği sürece yukarı yükselişleri devam ettiren bir şablon durumu oluşmuş oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında sekiz bin bölgesi yarı yarıya stop noktası, yedi bin altı yüz seksen bölgesi de kesin stop noktası. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren bir şablon durumuna dönüşmüş oldu. Dolar grafiğinde otuz dolar bölgesi önemli destek bölgesi gibi bir önceki hedef noktamız. Şu bölgede orayı test ettikten sonra tekrar yukarı tepkisel hareketleri başlattığını görüyoruz. Ara direnç bölgesi olarak otuz yetmiş beş var. Bu bölgenin üzerine geçtikten sonra otuz bir yetmiş bölgesi yakın hedef bölgemiz ve kanal bölgesinin üst noktası da otuz iki elli olarak gözüküyor. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgesi yirmi dokuz dolar, kesin stop bölgesi de yirmi sekiz dolar olarak takip edilebilir. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirerek otuz iki elliye kadar olan süreci gerçekleştirme ihtimali devam ediyor.
Ons grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz iki bin dolar bölgesi yarı yarıya stop noktamız ve en yakın önemli destek bölgemiz olarak takip ediyorduk. Ara destek bölgesi olarak da bin dokuz yüz yetmiş beş bölgesi var. Kesin stop bölgemizde bin dokuz yüz elli bölgesi. Bu bölgelere kadar geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da altına geçişler olmadığı sürece yukarı tepkisel hareketi başlatarak öncelikle iki bin yüz hedefini tekrar gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki bin yüz kırk beş bölgesini test edip üzerinde iki bin iki yüz hedefe doğru süreci devam ettirebilir gözüküyor. Geri çekilme, güç kazanma durumunda bin dokuz yüz elli bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece. Gümüş grafiğinde yirmi iki elli bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına geçişlerden sonra tekrar o bölge üzerine bir tepkisel hareket başlattığını görüyoruz ve üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yirmi dört dolar bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. yirmi dört dolar üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de tekrar yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yaparak yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi beş doları ve yirmi altı dolar bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarında burada oluşturmuş olduğu destek noktası olan yirmi bir elli bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü yirmi dolar bölgesine kadar olan bir geri çekilme, güç kazanma durumuyla karşılaşabiliriz. Brent grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yetmiş dört dolar bölgesindeki tutunma hareketlerinden sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi seksen bir dolar üzerine taşıdığını görüyoruz ve yakın hedef bölgemiz olan seksen yedi dolar hedefini de gerçekleştirme ihtimalini arttıran bir tepkisel hareketi başlatmış olabilir. Şu an için en yakın direnç bölgesi seksen dört dolar gözüküyor. seksen dört dolar geçilirse seksen yedi dolar ve seksen yedi dolardan sonra doksan beş dolara kadar devam edebilecek bir tepkisel hareketin başlangıcının olma ihtimali artabilir. seksen dört dolar bölgesi en yakın ve en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. O bölge üzerine geçişlerden sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali artarak öncelikle seksen yedi ve daha sonra doksan iki ve doksan beş dolar bölgelerine doğru olan yükselişleri gerçekleştirerek doksan beş dolar üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yüz dolar hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere de devam edebilecek bir tepkisel hareketin başlangıcını sağlamış olabilir. Bu bölgede kazanmış olduğu geri çekilme ve güç kazanma durumlarından sonra tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarında yetmiş sekiz dolar bölgesi altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltmış oldu. Euro dolar grafiğinde bir sıfır sekiz bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızda tutunma hareketlerini devam ettirdiğini görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında bir sıfır yedi bölgesi en yakın ve en önemli destek bölgesi, kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek bir sıfır beş bölgesine kadar devam etme ihtimali artabilir. Tekrar bir sıfır sekiz üzerine geçişler ve kapanışlar meydana geldikten sonra bir on bölgesine kadar olan tepkisel hareketlerde bir on bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de kazanmış olduğu güçle beraber yukarı bir on dört bölgesine kadar olan tepkisel hareketi devam etme ihtimalini gerçekleştirebilecek bir güç kazanma durumunu oluşturmuş oldu ve bunu gerçekleştirdikten sonra da daha üst bölgelere doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir. Platin grafiğinde bin dolar hedefini gerçekleştirdikten sonra başlatmış olduğu güç kazanma durumunu önemli destek bölgelerine doğru devam ettirmiş oldu ve sekiz yüz seksen beş dolarda tutunma hareketlerini oluşturduktan sonra Cuma günü için başlatmış olduğu tepkisel hareketi bir önceki kesin stop noktamız olan dokuz yüz yirmi dolar bölgesini test ettiğini görüyoruz. Üzerine geçiş sağlayıp kapanışları oluşturduktan sonra bu tepkisel hareketi yukarı devam ettirme ihtimalini oluşturup öncelikle dokuz yüz yetmiş beş dolar bölgesine kadar devam ettirebilir. O bölge üzerine geçişlerden sonra bin dolar üzerinde kapanışları sağlama ihtimalini çoğaltarak bin yüz dolar bölgesine yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturacak bir geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturmuş oldu ve bu durumda yukarı devam edebilmesi için öncelikle dokuz yüz yirmi dolar üzerinde kapanışları takip edeceğiz. O bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşecek. dokuz yüz yirmi dolar bölgesi üzerine çıkışlar olmadan geri çekilme güç kazanma durumlarında önemli destek bölgesi olan sekiz yüz elli dolar bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak değerlendirip geri çekilmenin sekiz yüz bölgesine kadar devam etme ihtimalini takip etmemiz gerekebilir. Bitcoin grafiğinde beklediğimiz otuz sekiz bine olan geri çekilme güç kazanma durumunu gerçekleştirdikten sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi kırk üç bin beş yüz bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar devam ettirme ihtimalini oluşturuyor. O bölge üzerine geçişler sağlanırsa tekrar yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturacak. Fakat o bölge geçilmediği sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşarak şu şablon bölgemiz içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumunda kırk bin iki yüz elli bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizin altına geçişlerde tehlikeli durumlara doğru giden bir süreci oluşturma ihtimalini gerçekleşebilir. otuz sekiz bin bölgesinin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun otuz beş bin bölgelerine kadar olma ihtimalini gerçekleştireceği bir şablon durumuna dönüşecek. O yüzden burada tekrar kırk üç bin beş yüz üzerine çıkışlar olmadığı sürece geri çekilmelerin dikkatli bir şekilde takip edilmesi ve kırk bin iki yüz elli altına geçişlerde mutlaka kesin stop olarak değerlendirilmesi gereken bir şablon durumu oluşabilir. kırk üç bin beş yüz üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini arttıracağı en önemli direnç bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. kırk altı bin bölgesi ve kırk altı bin bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlar gerçekleştikten sonra artık yukarıya devam eden yükselişleri sürdürebileceği bir şablon durumuna dönüşüp öncelikle elli bin hedefini gerçekleştirip daha üst bölgelere yönelen bir Bitcoin grafiğinin tepkisel hareketini başlatmış olabilir.